Felipe Melo, FIFA Kulüpler Dünya Kupası sırasında yorumculuk yaptı. Galatasaray'ın eski orta saha oyuncusu, iki eski takımı Inter ve Juventus'un elenmesini analiz etmek için Diretta İte konuştu. Juventus'tan çok daha fazlasını bekliyordum çünkü harika bir takım. Sonra Juve City maçını izlediğimde gerçekten çok üzüldüm. Bence Inter'in zihniyetini biraz değiştirmesi gerekiyor. Şampiyonlar Ligi finalinde yaşananlardan sonra, kaybettikleri maçı kaybetmeyi beklemiyorlardı. Inter'i eleştirdi. Teknik direktör değişikliği çok önemli. Simone Inzaghi farklı oynuyordu, Christian Chivu farklı. Bu yüzden bekledikleri performansı göstermeleri zaman alacak sanırım. Rumen teknik direktör mü? Bilmiyorum, bu yetersiz bir ifade çünkü geçen yıl neler yaptığını görmedim.